Herkese selam arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Tuana dilini mi yuttun sabahtan?
Anne uykum var daha.
Bu arada saat kaç?
on iki.
yirmi. on iki yirmi ve Tuana diyor ki uykum var arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Öğle arası rutinim çekiyoruz. Tuana bugün okula gitmedi. Bugün günlerden cuma ve belki de sıcağı sıcağına bu videoyu bugün izleyeceksiniz.
Evet.
Tuana dilini mi yuttun kız?
Anne dilimi yutmadım.
<laughs> Yeni uyandı. O kadar çok uyudu ki Tuana bugün yeni uyandı.
Ne?
Şimdi Eflin okuldan gelecek ve bu, bu hafta Eflin'lerin sınav haftasıydı. Peki ya sizin?
Bizim de sınav.
Sizin? Peki bugün neden yok?
Bugün yok.
Niye?
Yok.
Yapmadılar mı?
Yok bugün.
<laughs> Şimdi Eflin'e mantı hazırlıyoruz öğle arası. Tuana da yeni uyandığı için kahvaltı yapacak. Kendine kahvaltı hazırlıyor.
Evet, kahvaltı yapmayacağız.
<laughs> Aynen, ama biz böyle bir video çekelim istedik. Çünkü uzun zamandır öğle arası rutinim çekmemiştik değil mi anneciğim? Geçen yıl arkadaşlar biz çok çekiyorduk öğle arası rutinim. Sizler de çok severek izliyordunuz ve devamı gelsin. İşte bugün de bu arada bu ses de süpürgenin sesi.
Evet, süpürge açık.
<laughs> Arka fonda Lavinia nerede? Hadi gel gidelim.
Mutfak.
Hadi gelin arkadaşlar gidelim. Haydi haydi haydi, süpürge Eflin'in odasını süpürüyor arkadaşlar. Şu anda sesler bu şekilde. Biz de Lavinia'ya doğru gidelim.
Lavinia.
Lavinia. Az sonra Allah'ım, Lavinia her zamanki yerine kurulmuş. Lavinia. <laughs> Lavinia. Lavinia. Tuana ablası bu seni hiç uyandırmadı mı bugün?
Hayır, o da uyudu.
Arkadaşlar ben de çarşıya çıkmıştım. Çarşıdan gelinceye kadar iki bızdık uyumuşlar evde.
Evet, uyudu.
İki buz, bızdık uyumuşlar. Arkadaşlar Eflin'in mantısı şu anda kaynıyor halen daha.
Mavi. Mavi.
Gelinceye kadar yetiştirmeye çalışacağım onu Eflin'e.
Aa, mavi. Aa, aa, mavi.
Maviş diye bir sesler duyuyorum burada. Havi.
Mavi. Mavi.
Ablası bunu yiyecek. Ablası bunu. Lavinia bize bakar mısın? Bir artistik poz verir misin arkadaşlara? Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir artistik poz verir misin? Aa verdi. Aşkım. Bak arkadaşlar bu bakış sizin için. Hadi like butonlarına, yorumlara ve like'lara. Lavinia'yı seven yorumlara kırmızı kalp atsın. Tuana'yı seven yorumlara pembe kalp atsın. <laughs> Ve tabii ki de like. Bol bol like atın arkadaşlar. Bu arada bildirim zillerini de açmayı unutmayın.
Oo.
Kanala girdiğinizde hemen sağ köşede. Nerede Tuana? Kanalın ne tarafında?
Kalkın. Kalkın, ayağım gözüküyor.
<laughs> Gel gel.
Anne kalk.
Nereye kalkayım?
Yani kalkın.
<laughs> Kalktık Tuana'cığım, kalktık anneciğim. Nereye gidiyorsun?
Kahvaltı hazırlayacağım.
Kahvaltı hazırlayacağım.
Muhallebi yapıyorum.
Sen ne yapacaksın kahvaltıda?
Teyze ekmek.
Kızım ekmek çıtır çıtır zaten ya. Yeni aldım. Hem de Cumhuriyet Fırını'ndan.
Bu durumda ne
Arkadaşlar bizim burada bir Cumhuriyet Fırını var. O kadar güzel ekmeği var ki anlatamam. Sıcacık çıtır çıtır böyle.
Bu durumda ne yapabilirim?
Evet, kaşar, sucuk. Üzerine başka ne koyacağım?
Mantar.
Mantar da var evde. Evet, süper bir o zaman ev Tuana'dan şey gelecek. Pizza gelecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen kapı çaldı. Kim o? Gel anneciğim.
Evet arkadaşlar, Eflin geldi. Şimdi Eflin hemen şu süpürge işini bitirmiş. Hemen koltuğunu şöyle koyalım masasına. Bu arada masası biraz dağınık. Gördüğünüz gibi inanılmaz şekilde izolobantlarla uğraşıyor Eflin. O yüzden her yer izolobant lekesi. Ben temizliyorum, Eflin bozuyor. Tuana'nın odası yatağı toplamış ama çamaşırlar <laughs> gördüğünüz gibi şurada bakın. Çamaşırları dürülecek. Onları henüz dürmemiş. Eflin'i de hemen karşılayalım. Tuana hadi gel anneciğim. Pizza ekmek yapacak Tuana. Bu arada mantılar pişti herhalde değil mi annem? Oo, mantar, biber, sucuk, kaşar. Vallahi güzel bir pizza olacak bence. Hadi Eflin'e gidelim. Eflin geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Eflin Hanım, Eflin Hanım. Eflin Hanım, Eflin Hanım.
Merhaba.
Veri, hoş geldin Veri.
Anne sınav beşte.
Hoş geldin.
İyi öğlenler.
Teşekkür ederiz teyzeciğim. Hoş geldin anneciğim. Bak hemen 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 koşuyor. Hoş geldin. Nasıl geçti sınavın?
Çok sıcak.
Ay bunlar ne? <laughs> Hoş geldin.
İki yanlışım var.
Kaç sorudan? Kaç sorudan? Bu arada arkadaşlar Eflin buraya şöyle <laughs> gördüğünüz gibi oyuncaklarını dizdi.
İki yanlışım yok. Bir yanlışım var.
Kaç sorudan anneciğim? Soru sayısı önemli.
Anne yazılıdan.
Tamam. Kaç soru sordu? on mu? yirmi mi?
Onu bilmem.
otuz mu?
Fazlaydı.
Heh, at çocuğum at. Bakın arkadaşlar. Bakın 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 Eflin.
Ben üstümü değiştirdim.
Ohoho. Sen üzerini değiştir. Arkadaşlara merhaba dedin mi?
Evet.
Demedin mi? Bir arkadaşlara merhaba de önce.
Mi yap?
Merhaba arkadaşlar.
Açım ben.
Tamam, mantı yaptım. Öğle arası rutinimdeyiz bu arada. Arkadaşlar bu arada sizin sınav notlarınız ne? Bir de Eflin'in e-okul notları gelsin mi?
Hayır.
<laughs> Video şey yorumlara yazın. Eflin'in e-okul notlarını kurcalayalım mı? Yorumlara yazın. Hadi giyin hemen gel. Tamam anneciğim hadi gel o zaman. Seni bekliyoruz, giyiniyorsun diye gelmedik odaya. Tata. <laughs> Aç mısın? Nasıl açsın? İyi yıka annem, bir kez daha yıka. Nasıl açsın? Kurtlar gibi mi?
Evet.
Sabunla yıka. Kız alnına sen niye su değirmiyorsun?
Oğlum anne.
Oldu Eflin. <laughs> Oldu.
İçim geldi.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse hadi.
Ben eve gelince böyle bir yemek.
Duramıyorsun. Bir öğle arası duramıyor arkadaşlar. Fenalık geçirmiş, hemen üzerini değiştirdi önce. Tuana ne yapıyor, neler yapıyor bir bakalım.
Rendelenmiyor.
Anneciğim onu rendelemeyeceksin zaten. Dur ben yardımcı olayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, çok yorulduğum için merhaba bile.
Ah ah canım benim ya. Rahatladın mı şortunu giyince, tişörtünü giyince?
Anne nereye gideceğiz mi biz?
Pikniğe. Ha, sınıf pikniği değil mi annem? Ne zamanmış?
Yarın.
Yarın. Ee, şimdi normalde bugün akşam yazlık eve gideceğiz. Ama yarın pikniğe geliriz ya. Baban getirir bizi.
Saat bilgisi için şeyi arayacakmışız sınıf annesini.
Tamam tamam hepsini ayarlarız. Şimdi sen ben senin yemeğini getireyim. Burada mı yiyeceksin? Gerçi mutfakta mı yiyeceksin?
Bu duyacağım.
Tamam az sonra çantanı arkadaşlar az sonra Eflin çantasını kurcalayalım bu arada, ne dersiniz? Eflin az sonra senin çantanı kurcalayabilir miyiz anneciğim?
Tabii ki.
<laughs> Beraber kurcalarız o zaman.
Tuana da çok güzel pizza yapıyor, haberin olsun. Evet. Baksana neler hazırladı pizza için. Bunları ekmeğin üzerine koyacak. Mantın beş dakikaya geliyor. Arkadaşlar Tuana epey bir hazırlıklarını yaptı. Anneciğim yetecek mi o kadar ekmek?
Evet.
Birkaç tane daha koysan olurdu aslında. Değil mi? Tamam o zaman. Vallahi Tuana arkadaşlar döktürüyor yine. Döktürüyor benim kızım döktürüyor. Afiyet olsun. Eflin'in arkadaşlar olmazsa olmaz yemeğine bilmeyenler bilenleri duyursun.
Mantı.
Eflin'in olmazsa olmaz yemeği ne?
Mantı.
Neymiş?
Mantı.
Mantıymış değil mi? Ay, ay şunu görünce aklım çıktı Eflin. Dedim Allah'ım ya Rabbim. Evet, mantı.
Ne sandın?
Mantı yiyecek arkadaşlar şimdi Eflin.
Ay arkadaşlar annemin mantısına koyuyorum.
Bu arada öğle, öğleden sonra okula gitmeyeceğim bugün.
Mantı Gitmeyeceğim.
Nasıl dersler? Tabii sınavlar bitti arkadaşlar, artık dersler de bitti. Ve bugün cuma, dediğim gibi yazlık eve gideceğiz. Öğleden sonra Eflin'i okula uğurlamayacağız ama Eflin'in çantasını kurcalayacağız. Bu arada e-okul notlarını merak ediyorsanız yorumlara yazın. Hemen arkasından e-okul notlarını da bugün akşam sizlere çekelim.
Tamam ama bir yemek yiyeyim artık.
E ye artık, al bakalım mantını önüne. Bir görelim nasıl yiyorsun mantını. Afiyet şeker olsun annem. Oh maşallah. Afiyet olsun kuşum. Haydi bakalım sana iyi yemeler. Onun efsane pizzaları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim kızım, hamarat kızım pizzalarını yaptı ve fırına attı. Şimdi bekleyecek. Ah kuzum benim. Ellerine sağlık annem. Karnım aç olsa yerdim ama biz bugün Emine yengemle birlikte kahvaltımızı erkenden yaptık. E kızlar da artık şimdi az sonra yiyecekler. Lavinia sen ne yapıyorsun orada? Fıstığım sen ne yapıyorsun? Eflin içeri gitti. Tuana'nın pizzası pişiyor. Sen keyif mi yapıyorsun burada? Anam benim kuşuma. Keyifli kuzum benim. Hadi keyif yap.
Minoş.
Hah.
Minoş.
Ablası kucağına alsa mı bunu ya? Alacak mı? Seveceğim mi bir?
Şu an alamam.
Şimdi alamaz çünkü ortalığı topluyor Tuana. Annesine yardım ediyor. Tamam mı fıstığım? Arkadaşlar bu arada Tuana'nın da e-okul notları gelecek. Fakat sınavları geç kaldı onların bu yıl. Değil mi annem? Sınavlarınız geç yapıldı. Ne zaman? Bu cuma yayınlarlar mı?
Ya anne bu hafta da sınav var.
Nasıl? Senin pazartesi falan sınavın mı var?
Evet, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Yok artık. Ne sınavların var?
Evet, full bir de full.
Ne sınavları mesela?
E, kimya, fizik, matematik.
Yok artık.
Ee, günaydın.
Oo. Arkadaşlar sanırım biz YouTube'da en son e-okul notlarını çeken kişi <laughs> olacağız gibi görünüyor. Çünkü Tuana'nın haftaya da sınavları varsa okulun son haftası ancak biz çekebiliriz.
Okulun son haftası çekebilirim.
Bu arada Tuana'nın odası az önce de gösterdim. Bakın derli toplu. Sadece şuralar biraz yayıntılı. E, kıyafetleri burada. Yıkananlar bunlar. Dürecek Tuana bunları. Değil mi annem? <laughs> Tuana'nın çantasını kurcalayalım mı bilmiyorum. Neyse çantasını kurcalamayalım. Bugünkü videomuz ayrı bir konsept. Onu bir ara hallederiz. Altına yağlı kağıt koymamışsın ama yine de güzel olmuş. Altını artık yıkamak için birazcık uğraşacağız tepsimizi.
Evet, biraz
Bakalım. Hmm, enfes görünüyor. Tepsimizi çizmeden çıkar olur mu?
Hayır.
Ezan okunuyor bu arada aziz Allah.
Aziz Allah.
Öyle ezanı okunuyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ezanı okuttuk.
Ben daha yeni kahvaltı ediyorum.
Tuana yeni kahvaltı ediyor. Eflin yemeğini bitirdi sanırım. Eflin'e de gidip bir bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun? Yemeğini yiyince moda mı geçtin yoksa? He? Mantılar bitmiş.
Tablet bakıyorum.
Mantılar bitmiş maşallah. Bugün çok...
Benim dişim hafta oldu.
Tamam aşkım bugün çok terlemişsin, duşa gir tamam mı az sonra?
Biraz ekmekten de almak ister misin?
Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Efsane. Annem afiyet olsun. Yanına içecek bir şeyler ayarlayalım diyeceğim ama. Neyse hadi bakalım, kapımız da çaldı. Kim geldi bir bakayım ben. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu hareketler ne onu anlamıyorum. Hayır, bu, bu, bu ne bu ne bu böyle? Bu hareketler ne? <laughs> Mutfağı yine hallettik arkadaşlar. Nasıl olsa mister Muscle Ferhan bunları yapacak.
Ne? Ne Ferhan?
mister Muscle. mister Muscle mıydı?
O ne?
<laughs> Temizleyici. mister Muscle Ferhan şimdi mutfağı temizleyecek zaten nasıl olsa.
Temizleyici.
Kesin gitmiyor muyuz öğleden sonra?
Evet, bitmiyorum arkadaşlar. Ben artık kesin.
Gitmeyeceğim o zaman. Tamam o zaman ne yapalım? Öğle arası rutinini bitirelim mi arkadaşlar? Eflin bir yamulacak gibi durum var.
Bilirim.
Bir bayılacak, mayışacak bir herhalde. Çok mu uykum var?
Evet. Benim çok aydın kaldı.
Bu hafta sınav haftasıydı bir de. Çok yoğun tempoda sınavlara girdi çıktı.
Evet.
Değil mi Eflin?
Şu an kameraya
Bakamıyor musun? Tamam. O zaman sen arkadaşlara hoşça kal de sonra ablanın yanına gideyim. Öğle arası rutinini burada bitirelim <laughs> arkadaşlar.
Hoşçakal arkadaş.
Ama bu hafta size çok güzel içerikler gelecek. Takipte kalın kanalı. Çok çok güzel. Değil mi Eflin? Sürpriz olsun, söylemeyelim.
Çok, çok.
Sürpriz olsun mu? <laughs> Eflin de bilmiyor demek. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Tuana'nın yanına gidelim.
Tamam hadi görüşürüz. Bye bye.
Şaka. <laughs>
Hayır.
Tuana'cığım. Kapanışı, kapanışı yapıyoruz aşkım, kapanışı yapıyoruz. Aa, o, aa, o. Hoşça kalın diyebilirsin arkadaşlara. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın Tuana. Hoşça kalın diyemese de. Bay bay. Öğle arası rutini bay bay. Bu arada kıyafetleri nereye atmış gördünüz arkadaşlar. Yere. Hadi bay bay.